Esma ha, valla sana yakışıyor. Bir de bir şey sorabilir miyim?
Gördün mü?
O günkü yayındaki kadın kimdi?
Keşke sen olsaydın. Onun yerine sen olsaydın. Yemin ediyorum. Ne? Dur. <laughs>
Kimdi o?
Keşke
Ay. Sen onun evine mi gittin, o mu senin evine geldi? Sen onunkine gittin değil mi?
ben sana da geleyim mi? Neredesin sen? Ne?
Ben uzağım sana işte, Adana'dayım ben. Ama yazın geleceğim İstanbul'a. Sen daha başlamamışsın belli.
Usta biz yolu yaraladık. Sen neredesin? He? Başlamamızın falan filan. He? Ben yolu yaraladım falan filan. Çek!
Seviyorum Sefa'yı valla.
Öpeyim mi bir kere?
Öp hadi.
Hı. Nereden öpeyim?
Bu kırmızı yanaklarında.
Oturayım mı?
Hayır.
Ben ya. Vallahi falan filan. Ne yaptılar senin gırtlağına? Ne? Ne yaptılar lan?
Aliciyim. Selamünaleyküm. Oğlum darak elinde yatakta kendinden fantazi mi yapsan? Üstüne üstlük bir de donma numarası yapıyor. Geri zekalı ya.
Gel yarrak var bende. Oturmaz mısın? Oturur lan, doğru söyle. Oturur musun, oturmaz mısın lan? Otursana. He?